Evet, buradan gider gelirdiler.
Hayvanlarına da dengeyi sağlıyorlar.
Bütün bu sırtlar Kop savunmasında siperlerle dolu, Türk siperleriyle dolu.
Evet, işte buradaki yiyecek, içecek, top, mermi vesaire buradan alırmışlar.
Evet.
Katırlarla beraber bu yollardan doğru çıkartmışlar esas askerinin şeyine, mevzilerine, merkezine. Oradan dağıtım yaparmışlar. Oradan yaparmışlar dağıtımı. Bu tepeden yaparmışlar dağıtımı. Ondan sonra buraya Pırnagaban'a bir şey kurulmuş, merkez, karargah. Pırnagaban'ın o dibinden de Erzurum'dan erzak gelmiş. Hem buraya ulaştırmışlar hem oraya. Kızaklarıyla, biliyor musun? At kızaklarıyla. Çok kış. Ondan sonra buradaki bizim askerimizin şeyi bozulmuş. Rus geriden bastığı gibi bozulmuş. Ondan sonra buradan bozulduktan sonra bir çığ kopmuş. Bir tarafı Dençük yüzüne, bir tarafı bizim kopun yüzüne. Orada bunu zayiat vermiş. Bozulmuş. Yani Rus bozulmuş. Bizimki ta azala azala ta geçmiş Basat'ın o dağları. Orada bir mevzuyu yapmış. Ondan sonra da işte herkes macir olmuş, gelmiş gitmiş işte korkusundan. Yollarının buradan böyle fırlana fırlana atlarla, hayvanlarla buradan çıkarmış. Oradan da arka o mevzulara Kuru Göl'ün yal diyoruz. O yala Kuru Göl'ün yar da orada askere mermi, silah vesaire kıvır zıvır şeyler taşırmışlar. Ondan sonra da işte orada o gölde Kuru Göl'ün yal dediğim orada bozulmuş. Gelmiş başıma arkadaki dağa. Arkadaki dağdan da bizim askerimiz çık kopmuş. Orada kurtaran kurtarmış, kurtarmayan da doğru geçmiş Masat tarafına. İşte olmuşu bu kadar. Benim duyuşum büyüklerimden o kadar.
Bu tepedeki, sırtınızdaki tepedeki savaşlar çok kanlı oldu mu?
Çok kanlı. Kan gövdeyi götürmüş. Ondan sonra orada Rusya'nın önünden kaçmış bizim askerimiz. Gelmiş oradan fırlanmış, doğru şeye gelmiş. Bu tepeye burası. Gelmiş burada. Burada da bir şehitimiz var. Şehitlerimiz çok. Bu tepede de var mevzularımız. Ondan sonra buradan da bozulduğu gibi çığ kopmuş. Buradan bozuldu doğru Masat'a geçmiş. Benim anlatacağım bu kadar buradan. Kop Dağı.
Hadi yeter.
Burada karargah olarak şu sığınağın buraya değen Sefer Emi derdi.
Yani bir sana bu burada var.
Bayburt tarafında Gümüşhane taraflarından falan.
Burada bir top var ha, görmüşsün ben. Ha böyle bir top var.
Buraya depolanmış, buradan sevk edermiş. Öteden de Fırna'da. Yani hep bir kopyona ait.
Evet.
Kop Dağı 2006'da yapmıştık burayı.
Tamam, isterseniz 8'inde.
Ha, burada muhtarın şeyi,
Ayın 8'inde yani 4 gün sonra yapabiliyor. Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi.
muhtarımızın
İki tane taşı koymuşlar.
7-8 arası.
Ya o ibneyi de seçecek misin? Orası.
Ya ne diyorsun sen? Etrafını dolanıyor muyuz?
Burada yok, öbür taraftan giriş. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kop geçidini çekirsin değil mi?
Ha, oraya bir sınır çekmişler. Muhtar. Bu neyin nesi? Direklerinden diye.
Orası bizim yerimiz oradan öyle.
Niye yani?
Ya gel hadi sen anlatırım anlamsa vermişler dağı da.
Kim vermiş?
Bak onlar ağaç Bayburt büyük ben çıkarsan Erzurum çiçeğine ister. Dedi ben de koymadım tamam. Koymadım bir getir tabi gördü süre 79'da çıktı. Bak oradan devam görmüyor musun? Tabii oradan demiş. Ne? Abi de bildi. Yalnız habere bak. Abi yoluna gelir. Bak
Dedi Erzurum'undur, bu da bu yanı Kopköy'ünündür dedi. Körler emma adam. Emma adam getirdiler. Hani sen? Yoksa nari buralar bize maalesef nari.
Kaçır mısın?
Ya tanımıyorsun burayı.
Saymırsan karları.
Baş.
Başla.
Evet işte buradaki gördüğün bu İpek yolu gelen mevzularımız, burada askerimiz savaşmış. Ondan sonra burada savaştıktan sonra buraların çok detaylı mevzileri daha çok var. Esas bu arka tarafta orada birbirlerine savaşa girmişler. Orada işte aynı anlattığım bir kan gövdeyi götürmüş. Buradan bizim asker bozulduktan sonra tekrar o karşıki dağın o karlı dağın o üstüne mevzulaşmışlar ama çok kişiymiş. Orada Rus askeri Pınakaban'dan hareket eder etmez bunlar bizimki bozulmuş. Bozulduktan sonra zaten azınlık kalmış. Rus askeri bu Kop Dağı'nın bizim o şeyin oraya, çayırlığın o boynunun oraya gelmiş. Tabii bizim asker oradan kendini sipere almış artık. Çok az kalmış. Çok az. Oradan Densüyün o üstünden aşmış. Doğru Helva köyünün üstünden Basat Deresi'ne geçmiş. Basat Deresi'nden sonra da orada bu Rus askeri gelir buraya. Orada iki taraflı mevzi sırtı alır. Bir tarafı Densüke taraf çık kopuyor. Bir tarafı da bizim tarafa çık kopuyor. Ondan sonra bunun şeyi bozuluyor. Rus'un şeyi bozuluyor. Gitmiş zaten. Çok gitmiş. Zaten çok kırılmış. Ondan sonra da bizimki geçmiş Masat'ın kızı olan dağında orada mevzulaşmış. Orada da çok azınlık olmuş. Çok şehitlerimiz olmuş. Orada da çok şehitimiz olmuş. Kalanlar da kendi korkularından gördüğü masa suyuna girmişler. Masa suyundan gelmiş, madenin oralardan çıkmış, herkes dağılmış.
Buradan gelmiş, Kemer'in dağdan gitmiş. Üç asker He.
Baktulu geçiyor. Burası Baktulu geçiyor. Bu da çok büyük zayiat vermiş.
Evet.
Çok büyük zayiat vermiş. Ha, Rusya ondan sonra bozulduktan sonra bu şeye diyor. Evet, Bayburt'tan çok büyük konvoylarla, atına, eşeğiyle, efendim vesaire çok yardım gelmiş. Bayburt'un bütün genelde köylerinden kadınları vesaire hep bütün yardım yapmışlar, gelmişler. Anladın, yaraları sarmışlar. Çok büyük öküz arabalarıyla, kana arabalarıyla.
Türk askerine milis gücü olarak da destek vermişler mi?
Vermişler tabii. Hepten de vermişler. Hem de çok vermişler. Hem de çok vermişler. He, anladılar. Ondan sonra öküz arabalarıyla bu şeydeki Erzurum'un Hasan Kala mıydı? Oralarda bir yerde bir karargah varmış. Yani şey, sağlık ocağı gibi bir şey. Yaralarının çoğunu oraya taşımışlar. Öküz arabalarıyla.
Anladın? Kışısa at kızekleriyle.
Yani şimdi burada Türk askerinin yanında Bayburt'un çocuğu da genci de şehit verdi.
Çok her şeyiyle kendisi Türk askerini kucaklamış. Her şeyiyle. Yani ekmeği de olmasa, yarım ekmeği de olsa askerine burada bölüşmüş. Bu gördüğün dağda. He, ben büyüklerimden öyle duydum.
Heh, sesli.
Burada Harun dede gelmiş buraya mevzu kova çiçek toplamaya, boş kova neyse. Mevzuya eşmek için ailesiyle beraber gelmiş. Ailesinin ismi de Süneze. Süneze'ye demiş ki bak burada bir şehit yatıyor. Beyaz çoraplar tokunmuş yundan beyaz çoraplar. Ayaklar dışarıda. Demiş Harun, Harun demiş. Baştan mı alalım? Yoksa Harun dede buraya gelmiş bu kuru gülün yalda.
Al baştan açık.
Ondan sonra mevzuları eşmek, koka tokutmuşlar, topluyormuşlar. Hanımıyla beraber. Bir çift mevzunun içinde adam görünmüyor. Ayaklar dışarıda. Beyaz süt gibi bir çift yun çorabı giyinmiş şehit. Oradan demiş ki Harun dede ki sakın oraya yanaşma. Demiş ya Harun'a ben sana demiş buradan bir çift çorap bunları çıkardım da sen giyin demiş. Olmaz demiş rüzgarı ya olur mu? O söyledikçe oraya hücum etmiş. Ondan sonra kadın çorabı eline atar atmaz öyle bir sıcak bir şey gelmiş ki nefes. Ondan sonra o yanam demiş, yandım demiş. Kadıncağız. Hani sen? Ondan sonra kadın orada düşüyor. Harun dede kadın alıyor sırtına. Kız karı demiş, kar ettiğimiz yerde zarar ettik demiş. Hani sen? Orada sırtını almış doğru köye inmiş. Heh, olmuşu da bu.
O gibi orada savaşçı mevzuda pusuya düşmüş, kırılmış.
Evet doğru.